Değerli üyelerimiz, Türkiye'nin mal ihracatı Ekim ayında 17,3 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti ve yılın ilk 10 ayında toplam mal ihracatımız 135,7 milyar dolara ulaştı. Bu rakamın %34,5'ini İMMİB'in iştigal sahasındaki sektörlerimiz temsil ediyor. Ocak-Ekim dönemi İMMİB sektörleri ihracat rakamlarına baktığımız zaman kimya sektörümüz 14,9 milyar dolar, çelik sektörümüz 10,1 milyar dolar, elektrik elektronik sektörümüz 8,7 milyar dolar, demir ve demir dışı metaller sektörümüz 6,7 milyar dolar, maden sektörümüz 3,4 milyar dolar, mücevher sektörümüz 3,1 milyar dolar ihracat gerçekleştirmiş oldu. Hizmet sektörleri ihracatımız ise Ocak-Ağustos döneminde 21,6 milyar dolar olarak gerçekleşti. Dünya Ticaret Örgütü verilerine göre dünya hizmet ticareti 2020'nin ikinci çeyreğinde bir önceki yıla göre %30 oranında düşüş yaşadı. Uzaktan çalışma ve artan dijitalleşme talebiyle desteklenen bilişim hizmetleri haricinde tüm bölgelerde ve hizmet sektörünün birçok kaleminde düşüşler gerçekleşti. Turizm ve taşımacılık birlikte küresel hizmet ticaretinin %43'ünü oluşturuyor. Bu iki sektör aynı zamanda Covid-19 salgını ve salgına ilişkin kısıtlamalar nedeniyle küresel anlamda aşağı yönlü en çok etkilenen iki sektörümüz. Türkiye'nin hizmet ihracatını desteklemek amacıyla 2 yıl önce Genel Sekreterliğimiz bünyesinde kurulmuş olan Hizmet İhracatçıları Birliğimiz, pandemi sürecinin yük taşımacılığı ve lojistik sektörüne etkilerinin, bu dönemde karşılaşılan sorunların ve alınması gerekli tedbirlerin değerlendirildiği, sektörün geleceğiyle ilgili öngörülerin paylaşıldığı, lojistik sektöründe yeni normal ve hizmet ihracatında fırsatlar ve tehditler konulu webinarı gerçekleştirdi. Yine pandemi sonrasında uluslararası öğrenci temininde dünyadaki trendlerin ve üniversitelerin çalışmalarının görüşüldüğü, önümüzdeki dönemde eğitim hizmetleri ihracatının yeni stratejileri hakkında önerilerin değerlendirildiği, yeni normalde uluslararası öğrenci temininde yeni yöntemler webinarını da düzenledik. Buna ilave olarak ilk HİSER projemiz olan Sağlık Turizmi Kümelenmesi HİSER projesinin ihtiyaç analizi sürecinin son aşamasına geldik. Küme üyesi firmalarımızın katılımıyla bir online toplantıda Haziran ayından bugüne dek yürütülmüş olan ihtiyaç analizi sürecinin çıktıları, tasarlanan yol haritası, aksiyon planları ve olası hedef pazarların sunumu gerçekleşti. Diğer yandan Hizmet İhracatçıları Birliği'miz 2019 yılı Hizmet İhracatçı Şampiyonları başvurularını da almaya başladık.
Hizmet sektöründe faaliyet gösteren kuruluşlarımızı 2019 yılındaki ihracat başarılarından dolayı onurlandırmak gayesiyle yaptığımız bu değerlendirme sürecine birliğimiz üyesi hizmet ihracatçısı firmalarımız katılabilirler. Detaylı bilgi ve başvuru formuna hib.org.tr'den ulaşabileceksiniz. Mal ticaretine gelirsek, Dünya Ticaret Örgütü Nisan ayında yayınladığı raporda Covid-19 kaynaklı derin bir çöküşten bahsediyor ve en iyimser senaryoda bile 2020 yılında dünya mal ticaretinin %12.9 oranında düşeceğini öngörüyordu. Örgütün, Dünya Ticaret Örgütü'nün Ekim ayındaki basın açıklamasından dünya mal ticaretinin bu derin çöküşten geri dönme işaretleri gösterdiğini çıkarabiliyoruz. DTÖ şu anda 2020 yılı için dünya mal ticaret hacminde %9.2'lik bir düşüş, ardından 2021'de ise %7.2'lik bir artış öngörüyor. Ancak herhangi bir iyileşme devam eden pandemik etkilerle bozulabilir. Burada pandeminin evrimi ve ülkelerin buna verdiği tepkiler çok önemli. Avrupa Komisyonu Aralık 2019'da yeni büyüme stratejisi olarak Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat Bildirisi'ni açıklamıştı. Geçen bu sürede komisyonun bu stratejiye yönelik kamuoyu paylaşımlarını yakından takip ediyoruz. 2050 yılına kadar karbon nötr olma hedefi doğrultusunda Avrupa Birliği önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde çok sayıda alt düzenleme hayata geçirecek ve Türkiye'nin ihracatının yaklaşık yarısını gerçekleştirdiği pazar olan Avrupa Birliği'ndeki uygulamalar ihracatçımızın uyumunu da gerektirecek. Yeşil Mutabakat ile artık döngüsel ekonominin daha çok konuşulduğu bir iş atmosferinde İMİB'in karbon yoğun endüstrilerimize katkı sağlayacağı Ufuk 2020 programı altında Avrupa Komisyonu tarafından fonlanan Corelis projesi 8 Ekim'deki açılış toplantısı ile başladı. Proje birbirinden bağımsız işletmeleri daha sürdürülebilir ve yenilikçi bir kaynak kullanımı yaklaşımıyla bir araya getirmeyi hedefliyor. Proje ile hayata geçirilecek 6 endüstriyel simbiyoz uygulaması çerçevesinde üyelerimiz ham madde ve atık maliyetlerini düşürme, geri dönüştürülemeyen atıklardan ek gelir elde etme konusunda bilgi edinecek. Küresel anlamda ihracatçının gündemi hem çok yoğun hem de çokça belirsizlik ve hazırlık içeriyor. İMİB olarak biz de mevcut şartlar altında ihracatçılarımızı desteklemek için yoğun bir gayret içerisindeyiz. Bu çerçevede Ekim ayındaki bazı faaliyetlerimiz hakkında sizleri bilgilendirmeyi arzu ediyorum. İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği'miz, iştigal alanındaki alüminyum sektörüne yönelik olarak hazırladığımız Vocational Training and Education for Aluminium Sector AluVET projesi, Dışişleri Bakanlığımız Avrupa Birliği Başkanlığı'na bağlı Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı tarafından hibe almaya uygun bulundu. Projemiz metal teknolojisi öğrencilerinin ve mesleki eğitimcilerinin hafif metal teknolojisi yeterliliklerinin cephe sistemleri ve alüminyum dövme ürünleri odağında arttırılması, sektörel ve dijital ihtiyaçlarının giderilmesi amacıyla mevcut eğitimin desteklenmesini sağlayacağı bir eğitim programının geliştirilmesini ve alüminyum sektörümüzün nitelikli personel ihtiyacını karşılamayı hedefliyor. İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği'miz bu ulusal ajans projesi dışında Türk Standartları Enstitüsü işbirliğinde Suudi Arabistan'a ihracatta gerekli olan belgelendirmeler kapsamında SASO sertifikası ve SABER sistemi hakkında bir eğitim düzenledi ve ayrıca firmalarımızın katılımıyla Hindistan ve Pakistan'a yönelik de sanal ticaret heyeti gerçekleştirdik. Ekim ayı Mücevher İhracatçıları Birliği'mizin aylardır teknik hazırlıklarını yaptığı iki çok önemli projesinin aktive edildiği bir ay oldu. Bildiğiniz gibi Covid-19 pandemisinden en çok etkilenen sektörlerimizin başında mücevher sektörü geliyor. Mücevher sektöründe çok önemli işlevi olan ve siparişlerin alındığı uluslararası fuarların iptal olması bunun en önemli sebeplerinden birisi. Bu sorunun çözümüne yönelik olarak biz JOIN, yani Jewelry Online International Network adlı bir sanal ticaret platformu hazırladık. İlki Kasım ayında yapılacak bu online etkinlikle fuarlara katılamayan firmalarımızın yabancı satın almacılarla buluşmalarını ve sipariş almalarını hedefliyoruz. Sanal fuarın yanı sıra pandeminin daha ilk aylarında hiç vakit kaybetmeden birliğimiz dünya dinamiğini hızlıca yakalamak adına bir e-ticaret portalı projesi için yola koyulmuştu. Mücevher ihracatı yapan üyelerimizin her birine ait profil sayfasının bulunacağı bu portal zamandan ve mekandan bağımsız olarak ihracat imkanı verecek. Yeni normal dönemin kapalı çarşısı da diyebileceğimiz www.turkishjewellery.org adresinden inceleyebileceğiniz bu sayfamız gerçekten pandemiye bu sektörde çare olabilecek araçlardan bir tanesi. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği'miz TÜBİTAK desteğiyle 2011 yılından beri Kimya Ar-Ge Proje Pazarı'nı düzenliyor. Bu yılın finale kalan projeleri de 31 Ekim 2020 tarihinde Kimya Ar-Ge Proje Pazarı sitesinde açıklandı. Finalist proje sahiplerinin yapacağı sunumlar sonrasında jürimizin yapacağı değerlendirmeler sonucunda ödül alan projeler 21 Kasım'da İKMİB'in YouTube kanalından canlı olarak yayınlayacağımız ödül töreninde açıklanacak.
Elektrik ve Elektronik İhracatçıları Birliğimiz, Underwriters Laboratories UL firması işbirliğiyle elektrik üretim ve dağıtım ekipmanları sektörüne yönelik olarak UL sertifikası süreci hakkında bir webinar gerçekleştirdi. Webinarda ABD pazarının elektrik altyapısı ve ihtiyaçları ile pazara girişte benimsenmesi gereken stratejiler, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da geçerli olan güvenlik kriterleri ve UL sertifika süreçleri ve Ticaret Bakanlığımızın 2014'e 8 sayılı pazara giriş belgelerinin desteklenmesi kararı çerçevesinde UL sertifika desteği hakkında bilgi paylaşıldı. Elektrik Birliğimiz ayrıca alçak gerilim elektrik ekipmanları URGE projesi kapsamında proje üyesi firmalarımızın sınai mülkiyet haklarını öğrenme, patent araştırması yapabilme, patent tarifnamesi yorumlayabilme, geliştirilen projelerin patent olup olamayacağına dair karar verebilme ve patent veri tabanlarını etkin kullanabilmelerine yönelik sınai mülkiyet hakları ve patent veri tabanları kullanımı konulu bir eğitim gerçekleştirdi. Çelik İhracatçıları Birliğimiz, ticaret politikası önlemleri hakkında üyeleriyle yoğun bir bilgi paylaşımı gerçekleştirdi. Sırbistan tarafından yürütülen inşaat çeliği korunma önleminin dinleme toplantısına katıldık. Kanada tarafından Türkiye menşeli inşaat çeliği ithalatına 2015 yılından bu yana uygulanan antidumping önleminin nihai gözden geçirmesi soruşturması 2019 Aralık ayında başlatılmıştı. Önlemin devamına yönelik nihai karar çıktı. Yine Kanada tarafından 8 Kasım 2019 tarihinden bu yana Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ve Vietnam menşeli korozyona dayanıklı çelik ürünler ithalatına karşı bir antidumping ve telafi edici vergi soruşturması yürütülüyor. Bu ay nihai marj oranları bu konuda da açıklandı. Dominik Cumhuriyeti'nin 2011 yılından bu yana inşaat çeliği ürününe uyguladığı antidumping vergisinin ikinci 5 yılı dolması sebebiyle bu ay yeni bir nihai gözden geçirme soruşturması başlatıldı. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği'miz bu sene 9.sunu düzenlediğimiz Endüstriyel ve Mimari Doğal Taş Tasarım Yarışması'nın yaklaşık bir ay süren jüri değerlendirme sürecini tamamladı. Dereceye girenlerin sektör ile işbirliği fırsatı, derecelerine göre para ödülü, yurt dışı eğitim bursu kazandığı yarışmada bu yıl 261 öğrenci, 340'ı profesyonel kategoride olmak üzere toplam 601 proje yarıştı. Öte yandan Fas ve Tunus'a yönelik sanal ticaret heyeti düzenledik. 15 firmamız 61 satın almacı ile toplamda 303 görüşme gerçekleştirdi. Birliğimizin doğal taşın mimaride ve sanatsal çalışmalarda daha fazla kullanılması için tanıtım kanallarını çeşitlendirmeye yönelik etkinlikleri kapsamında mimarlarla gerçekleştirdiği İMMİB Doğal Taş Söyleşilerinin 5.sini düzenledik. Söyleşide doğal taş kullanımının öne çıktığı mimari yapılar ele alındı.
Maden Birliğimiz ile YÖK arasında imzalanan protokol kapsamında YKS sonuçlarına göre ilk 80 binde yer alarak üniversitelerin maden, jeoloji ve cevher hazırlama mühendisliği bölümlerine yerleşen 137 öğrencimize burs vermeye başladık. Kasım ayını da ihracatımıza yönelik yoğun faaliyetlerle geçireceğiz. Gelecek ay tekrar görüşmek dileğiyle işlerinizde kolaylıklar diliyor, saygılar, selamlar sunuyorum.